Arkadaşlar, müthiş bir çeyrek final mücadelesinin ardından yarı finalde de turnuvanın ağır favorisi Arap Türk Bankası'nı müthiş bir maçın sonunda devirdiniz ve takım bizde bir değil, hepimiz izlediniz ve hep birlikte bu tarihi basın toplantısına şu anda imza atıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Bu mucizevi maçtan ve galibiyetten sonra neler hissediyorsunuz?
Ee, öncelikle e, bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. E, maçın zor olacağını biliyorduk. İyi hazırlandık. Her hafta bir şeyler üstüne koyuyoruz. E, elimizden geleni yapıyoruz. Ben kupayı alacağıma inanıyorum. Takım olduğumuzu her zaman gösteriyoruz. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki haftaki rakiplerinize bir mesajınız olacak mı finalde?
Vallahi yine Sarar'a yakışır bir şekilde çıkacağız. E, kupayı alacağız. İstanbul finalini alacağız ve Türkiye finalini de alacağız diyorum. Bu kadar iddialı konuşuyorum. E, A T Bank'ı da tebrik ediyorum. Gerçekten güçlü bir takımdı. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ee, başarılar diliyorum ileriki futbol turnuvalarında da onlara.
Bir, iki, üç.